Altı yıl boyunca küs kalan Bülent Ersoy ile Ajda Pekkan, iki yıl önce barışmıştı. Ancak Diva ile Süperstar yeniden birbirine girdi. Bülent Ersoy, Ajda Pekkan'ın ortak modacıları Burcu Sedef'i kasıtlı olarak evinde tuttuğunu iddia etti ve şunları dile getirdi. Ajda Hanım'la aynı gün randevumuz vardı. Öğlen beşteki randevuma Burcu Sedef akşam dokuzda geldi. Ve gelir gelmez, Ajda Pekkan'dan kurtulamadım, bırakmadı. Bülent Hanım'ın randevusu var diye iki kez söyledim ama oralı olmadı. Her şey bittiği halde yeni isteklerde bulundu, dedi.
Efendim?
Size gülmeyin.
Ama e, verilerimiz e, beğenilmeyebilir de.
Evet.
Takdir e, halkındır. Onun için üzülmemelerini tavsiye ediyorum ama
Üst üste iki varis çorabı giyiyormuş, vücudunu toparlasın diye. Bana bunları modacı anlattı. Ben Ajda Hanım'ın vücudunu kontrol mü ettim? Nereden bilebilirim vücudundaki deformasyonu? Kendisini çıplak mı görmüşüm, koyun koyununa mı yatmışım? Yok, tek bacağı daha kalın, tek bacağı daha inceymiş, dikiş izleri varmış. Onu kapamak için de çizme giyiyormuş. Bunların zaten gerçek olup olmadığını en iyi Ajda Hanım bilir. Bunları öğrendiğinde arkasından ne dolaplar çevrildiğini anlayacak. Terzisinin arkasından neler konuştuğunu çok daha net anlayacak. Onu akşam dokuza kadar evinde tuttu, bu bir ayak oyunudur. Ajda Hanım'ın Bizans oyunları vardır.
siz bana sordunuz, bana e, izah etmek e, ihtiyacını hissediyorum tabii ki. Şimdi efendim, e, bu e, böyle bir olayın gerçekleşmesi, asıl olması tabii ki e, asla ve asla e, doğru olamaz. Bu tamamıyla e, herhangi bir e, basın müntesibi arkadaşımızın e, bir e, mekanik oyunudur.
Modacı Burcu Sedef ise iddiaların doğru olmadığını söyledi. Öyle bir şey yok. Ben Ajda Hanım'la çalışıyorum ve profesyonelce iş yapıyorum. Önceden Bülent Hanım'la da çalıştım ama şu an çalışmıyorum. İddialar yalan. Burcu Sedef'in sözleri üzerine Bülent Ersoy şu açıklamayı yaptı. Ne Sedef'i ne Bakır'ı asla çalışmıyorum. Bir kere ağzı kalabalık. Orayı satan beni de satabilir. Bu durumdan sonra zaten benim yüzüme bakacak hali kalmadığı ve kendisini her yerden yasakladığımı biliyor. Asla dikiş diktirmeyeceğim. Danışmanımı arıyor, Bülent Hanım yerden göğe kadar haklı diyor. Onda kumaşlarım var, istettim. Sen dikmiyor değilsin artık, ben sana diktirmiyorum.
Bülent Ersoy ve Ajda Pekkan'ın tartışması sosyal medyaya taşındı. Ajda Pekkan, Mevlana'nın sözünü, kimi sabrından susar, kimi saygısından, kimi de sevgisinden, ardından Yunus Emre'den şu dizeleri paylaştı. Edebim el vermez, edepsizlik edene, susmak en güzel cevap edebi elden gidene. Bülent Ersoy'dan ise cevap gecikmedi. Diva, Instagram hesabından şu dizeleri paylaştı. Her kötülüğü yap sonra kibar ve asil oyna. Her susan edebinden değil, suçluluktan susar.